Arkadaşlar bugün sizlerle Roblox'ta bir oyun seçip oynayacağız arkadaşlar. Çok sesim çıkmayacaktır çünkü kardeşim gelirse yani bütün videoyu bozabilir. Şimdi ben aslında Tower of Hell oynamayı düşünüyorum. Yani ya, tabii mesela benim bir arkadaşım geçecek. Benim kuzenim sayılır. Diğer arkadaşlarım Murder'a falan filan giyinmişler. Ha, Onur Başa yani şey, evet. Şu anda çünkü benim kuzenim ve onun arkadaşı aynı evde oldukları için yani olacak böyle oluyor. Şimdi sesini tamamen kısacağım. Evet, Tower of Hell oyununa giriyorum. Arkadaşlar bunda hiç pro değilim bu arada. Hiç hani güzel oynayamıyorum bu oyunu. Çok kötü oynuyorum. Neden ben de bilmiyorum. İğrenç oynuyorum yani. Ama yani çünkü çok kişi var bazen. Çok kişi olduğundan dolayı bazen yapamıyorum. Gördüğünüz gibi yine çok kişi var ve önümü göremiyorum. Bu oyunun kötü tarafı olmasın. Yani bazen zıplanmıyor falan. Yani bu video uzun sürebilir. Çünkü yani bir tane bölüm geçmeden bırakmam. Videoyu bir tanecik bölüm bile geçsem bana yeter. Tabii arkamda biri olduğu için bir de şövalye gibi giymiş. O yüzden sinirlerimi bozuyorlar. Bakın beni ittiler, gördün mü? Gördün şu şövalye kafasından dolayı ben hiç bakın böyle buglanıyor oyun. Bazen oyunumuz bazen değil bayağı buglanıyor. Şu an en yüksekte biri var. Ben en aşağıdayım. Yani bazı kişiler arkadaşlar buradan geliyorlar. Bu zaman için belki kötüdür. Evet, inşallah yapacağım. Bakın önüme biri geçti. Görmedim yani. Gördüğünüz gibi. Şimdi diyeceksin yapamıyorsun ama şey değil. Yok, öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu oyundaki işte bu oyun böyle bir şey. Gördünüz mü? Şu Pro'ya gireceğim. Bu Pro Towers'tan onun hiçbir şey yok yani. Şu an gidiyoruz. Tamam. Selamünaleyküm TikTok. Burada daha çok kişi varmış gerçekten. Olsun ama. Şimdi başlıyoruz. Şu önümdeki kızlar çıksın. Şunu dokunmayayım. Yahu kadın biz şundan bir geçse ya. En yüksekte var biri. Bunlar nasıl yükseklere tam kadar çıkıyorlar?
Düşünsenize en yüksekten en aşağı düşüyormuşsunuz. Oyun zor mu? Zor yani. Oyun bayağı bir zor. Şimdi nereden gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Hey yürüyorum. Arkadaşlar bu bölümü geçeyim. Size durdurayım. Arkadaşlar geçemeden yani sürem bitti. Geçemiyorum yani. Niye geçemedim bilmiyorum. Şu an başka bir parkur güncelleniyor. O yüzden birazcık kasabilir. Gördüğünüz gibi insanlar buraya toplandı şimdi. İlk başta kim en yükseğe çıkacak acaba? Ya bu kolay bir bölümmüş. Aa, onu bir görmedim. O kadar insan var ki önünde görmüyorum. Şimdi bak bu bölümde bari bir tane bölümü geçeyim arkadaşlar. Burada bir iki tur daha oynayacağım. Yine durduracağım. Geçebilecek miyim, geçemeyecek miyim diye. Şu an durdurmayayım. Bence her an önüme bir şunlardan gelebilir diyecektim. Geldi. Şimdi durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şuradan Noob Parkur'a gideceğim. Orası değişmiştir ve güzel olmuştur inşallah. Kolaylaşmıştır. Yani inşallah diyorum. Başka bir şey demiyorum. Yani arkadaşlar yani tamam parkurlar bazen zor oluyor. Zor olabiliyor. Ama yani bu kadar zor olduğunu ben hiç bilmiyorum. Bir de o kadar insan var ki aynı yerde. Zor. Aa, ben bu parkuru biliyorum. Ben bir kere yapmıştım bu parkuru. Bu taraf aman. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bye bye.